Hocam selamün aleyküm.
Ve aleyküm.
Ben hatim okuyorum. Biraz yanlışlarım çok var. Diyorlar ki yanlış okunan hatim kabul olunmaz. Bir de namazda okuyorum. Ece üç diz mi kıldım, dört diz mi kıldım, şaşırıyorum. Oturduğum yerde kılıyorum. Bunları açıklarsan çok memnun olurum. Hayırlı işlerin olsun, hayırlı günler.
Evet, sevgili kardeşlerim, hanımefendi kardeşim gibi hatim okuyanlarımızın yanlışım var, senin hatmin olmaz, Allah kabul etmez, gönül kırıcı, incitici bir cevap oluyor. Böyle bir uslupsuz konuşan insan zaten bu işin pek de ilmine vakıf değildir. Bir kere hanımefendi kardeşimin hatmini kabul edecek Cenab-ı Hak'tır. Dualarımızı kabul edecek Rabbimizdir. Hacı hoca işi değil. Böyle yaparsak güzel olur. Böyle yaparsak şöyle eksikliği olur. Uslubunca ve usulünce konuşmak doğru olandır. Bizim insanlarımız Kuran-ı Kerim'i okur. Okuyanlarımız çok. Ama anlamak hakikaten zor. Çünkü dilimiz Arapça değil. Okuduğunu anlamak bir basamak yukarı çıkmaktır. Okumak bir basamaktır. Okuduğunu anlamak ikinci bir basamaktır. Yaşamak üçüncü bir basamaktır. Tebliğ etmek dördüncü basamaktır. Birinci basamaktakine senin okuduğun olmuyor demek kibirliliktir. Bakınız, az bilgisi olursa adam kibirli olur. Çok bilgisi olursa, evet, biraz daha fazla bilgisi olursa tevazu sahibi olur. Ama daha güzel bilgi sahibi olan insan hiç olur. Onun kusuruyla uğraşmaz. Allah senin noksanlarına dahi iki kat sevap verir. O telaffuz etmek için mücadele etme gayretin Allah katında daha makbuldür. Emek veriyorsun. Yeter ki kendimizi mükemmel görmeyelim kardeşlerim. Diğer bir konusu, evet, yanlışlık yapıyorum. Bir de hatim kabul olmaz. Kardeşlerim, aslında hatim Allah'ın emirlerini hatırlamaktır. Kur'an'ı baştan sona bitirmeye değil, mana üretmeye çalışmamız lazım. Ama bu zor tabii. Bunu ben buradan konuşuyorum ama zor. Ne yapacağız hocam? Herkes anladığı kadar bilir. Bir ayet olsun, iki ayet olsun. Size ben Kalbe Düşenler ailesi olarak samimiyetle soruyorum. Gözümüzü yumsak Kur'an'dan kaç ayet okur ve manasını verebilirim ben diye. Gerçekten kendimize o zaman bakacağız ki gerçekten zor bir durumdayım. Sıkıntılı bir durumdayız. Zaten Kuran-ı Kerim "Hâzâ kitabun enzelnâhu mübârekun fettebi'ûhu" buyuruyor Kur'an. Bereketi sınırsız olan kitaptır bu. Buna tabi olunuz. Uyunuz ki vettegû leallekum turhamun. Yasaklarından korununuz ki Allah size merhamet etsin. Sahabe Efendimizin yaptığını size söyleyeyim. İster misiniz? Nedir hocam? on tane ayet alıyor, okuyor, anlıyor, yaşıyor, diğer ayete geçiyor. Kad eflahal mu'minun. Müminler kurtuluşa ermiştir. Ellezine hum fi salatihim haşi'un. Namazlarında huşu içerisindedirler. Okudun gittin, anlamadın. O zaman namazda huşuyu anlamamış olursun. Bunu bir eşelememiz lazım kardeşlerim. وَالَّذِينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ. Boş ver, lüzumsuz konuşanlardan yüz çevirir. Bu ekranlar olur, bu telefon olur, bu okuduğu kitap olur. Faydalı değilse, dünyevi uhrevi bir kazancı yoksa bundan yüz çevirir diyor. Görüyor musunuz? Namazla yan yana. وَالَّذِينَ هُمْ لِلزَّكَاةِ فَاعِلُونَ. Zekatını hakkıyla verir diye Kur'an'ı sindire sindire وَرَتِّلِ الْقُرْآنَ tertile. Doğrusu güzel olanı bu. Eksik olanlar da okuduğu kadar sevabına erer. Samimiyeti önemli, ihlası önemli. Yoksa hiçbirimiz kardeşlerim hacılığımızla, hocalığımızla değil, Allah'ın merhametiyle biz kurtuluruz bilesiniz. Evet, hemen diğer bir soruyu alalım, buyursunlar.
Hocam, size bir sorum olacak. Biz bu işlerden anlamıyor. Bu Ramazan geliyor, teravihimiz, namazımız güzelce eda ediyoruz. Bu Ramazan bitti miydi darmadağın oluyoruz. Bazı şeyleri unutuyoruz. Ee, bunun nedeni ne acaba? Bizde bir noksanlık mı var? Sizden bir açıklama bekliyoruz. Teşekkür ederim.
Evet, sevgili abimize çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Anadolu'nun bu güzel insanına ve tüm kardeşlerime selam ediyorum. Ramazan ayında sevgili Peygamberimiz de ibadetlerini arttırmış. Bakınız biz bu üç aylara girdik. Recep, Şaban, Ramazan. Kandiller var. Adeta arabanın vitesini yükseltiyoruz. Değil mi ya? Mevlid kandili kutladık, Regaib kutladık, ikinci vites diyelim. Miraç üçteyiz, Kadir Gecesi dördüncü vitesteyiz vesaire. Allah Resulü Ramazan'ın son on günü itikafa girmiştir. Yani Mescid-i Nebevi'de kapanmış, adeta herkesle irtibatı kesmiş, ibadete koyulmuştur değerli kardeşlerim. Ama bu sürdürebilir olur mu? Olmaz. Olması da doğru değil. Biz şu programı yapmayalım, çıkalım bir mağarada zikir ehli olup yetimle, yoksulla, muhtaçla, ilimle, tebliğle, hayatla, sıkıntılarla, sabırla, mücadeleyle gayret etmeyelim. Bir anlamı olmaz ki. Bir anlamı olmaz ki. Melekler sürekli zikir yapıyorlar. Sen müminsin, her halin zikirdir.
Besmele ile başladığın her iş, Allah'ı andığın her iş ey Müslüman kardeşim. Yemek yerken Bismillah dedin, sağ elinle yedin, lokmaları göstermedin, doymadan kalktın, elhamdülillah dedin. Görüyor musun? Zikir halindesin. Dolayısıyla Ramazan'dan sonra Ramazan biter, Müslümanlık bitmez. وَعْبُدْ رَبَّكَ hatta ye'tiyekel yakin. Ölüm gelinceye kadar kulluğa devam et. Bazıları soruyorlar sevgili kardeşlerim. Hocam seksen yaşından sonra namaz kılmasak olurmuş, doğru mu? Ya nereden çıkartıyorlar anlamıyorum ki. Ben bir yere göreve gittim. Orada bir şakacı bir adam var. Hocalara bir soru soruyor. Herkesi perişan ediyor. Adamın adı İsmail. Bakınız şimdi cehalete bakın. Dut ağacından düşmüş, bacağı kırılmış beyefendinin. Hocam diyor, Hazreti İsmail dut ağacından düştüğünde bacağı kırılmıştı diyor. Hazreti ilave diyor kendisi aslında. Onun bacağını kim sarmıştı diye hocalara soruyor. Tabi hocaların da derinliği çok önemli. Kur'an'ın bir kere genel e, ruhaniyetine, metodolojisine, formatına aykırı bir şey bu soru. Adam arıyor, arıyor, kıyamete kadar bulamazsın sen bunu, öyle bir şey yoktur. Yani seni işletiyor. Vatandaş ağzına gelen konuşur, ehli olana sormak lazım sevgili kardeşlerim.